Evet.
Aa, merhaba arkadaşlar. Kitaba daldım. Doğadaki iz ve işaretlerden yararlanarak nasıl yön bulacağımızı öğreniyorum. Çok ilginç gerçekten. Ege de sınıfta bu konuyla ilgili bir sunum yapıyor. Kaçırmayalım.
Çocuklar, Ege geçen yaz oryantiring kursuna katılmıştı. Yön bulma konusunda bildiklerini sizinle paylaşacak. Dikkatli dinleyin. Haftaya orman gezisi yapacağız. Gezide bugün öğrendiklerinizi uygulayacaksınız. Arkadaşlar, yön bulmanın en kolay yolu pusula kullanmaktır. Pusulanın kırmızı ucu kuzeyi gösterir. Her zaman yanımızda pusula bulunduramayız. Pusulasız yön bulmak için doğaya bakmamız, gördüklerimizi yorumlamamız gerekir. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Güneşin doğduğu yöne sağ kolumuzu, batıya sol kolumuzu uzatalım. Bu durumdayken yüzümüz kuzeye bakar, arkamız güneydir. Bunu çok iyi öğrenirsek diğer yöntemlerde de işimize yarayacak.
Çocuklar burada kolumuzu her zaman güneş hangi taraftan doğuyorsa da kolumuzu sağ tarafa oraya uzattığımızda hemen öbür kolumuz batı, yüzümüz kuzey ve arkamız da güney oluyor. Nerede olursanız olun bu sistemi unutmayın.
Yönlerden birini bulduğumuzda diğerlerini de bulabiliriz.
Evet, devam edelim.
Güneşin durumuna göre yönleri yerlerine sürükleyin.
Evet çocuklar, bakın burada şu güneşin batışı. O zaman ne oluyor? Batı. Zaten tam doğunun, batının tersi doğu. Eğer kolumuzu sağ tarafa çevirdiğimizde güneş oradan doğuyorsa sol tarafa batı dedik. Yüzümüze baktığımız yerde kuzey demiştik. Sırtımızda güney olduğunu sınıfta söylemiştik hatırlarsanız. Devam edelim.
Güneşe göre yönümüzü bulmayı öğrendik. Bunu aklımızda tutalım. Ağaçlar ve taşlar bize yardımcı olabilir. Ağaçların ve taşların kuzey yönü güneş ışınlarını almadığı, daha serin ve nemli olduğu için yosun tutar. Ağacın ya da kayanın yosun tutmuş tarafı kuzey yönündedir. Şimdi kuzeye yüzümüzü dönerek diğer yönleri bulalım. Ağacın ya da taşın yosunlu tarafı kuzey. Yüzümüzü kuzeye bakacak şekilde dönünce arkamız güneyi, sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı gösterir.
Çocuklar, özellikle yosunların, ağaçların ve taşların Yosun tutmuş tarafına kuzey olmasının sebebini ben size sınıfta söylemiştim. Bu biz dünyayı ortadan ikiye görünmez bir çizgiyle çizmişler. Üst tarafı kuzey, alt tarafı güney yarımküre demişler. Bizim ülkemiz kuzey yarımkürede olduğu için kuzeyi gösteriyor. Eğer biz alt tarafta bir Hindistan'da, bir Japonya'da olmuş olsaydık bunun tam tersini düşünecektiniz. Unutmayın. Bu sefer orada da çocuklar güney yarımkürede oldukları için gölgenin olduğu yer güney olacaktı. Bu ek bilgiyi size vermiş olayım. Yani biz kuzey yarımkürede olduğu için bu yosunların oraya güneş az değiyor. Ondan dolayı yosun tutuyor. Kuzeyi gösteriyordur. Unutmayın.
Bulunduğumuz yerde karıncaları izleyerek de yön bulabiliriz. Karıncalar yuvalarını yaparken çıkardıkları toprağı kuzeye yığarlar. Kuzeyden esen soğuk rüzgarlardan yuvalarını korumak isterler. Karınca yuvalarının girişi de güneye bakar. Peki gece nasıl yönümüzü buluruz? Gece gökyüzündeki en parlak yıldızı bulacağız. Gökyüzüne iyice bakıp en parlak yıldızı bulduğumuzdan emin olalım. Bu yıldızın adı Kutup Yıldızı. Demir kazık da deniyor. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. Bunların yanında eğer kol saatiniz varsa yönleri bulabilirsiniz.
Çocuklar bunu ilk defa duyuyoruz. Bu sefer kol saatiyle de yön bulma olayı, iyi dinleyin. Size açıklayacağım. Önce diyor bizim kısa olan akrebi güneşin doğduğu yöne çeviriyoruz. Doğduğu yönü çevirdikten sonra çocuklar bekleyin, şimdi dinleyin. Nasıl olur?
Kol saatinizi kolunuzdan çıkarıp elinizde akrep güneşi gösterecek şekilde döndürün. Akreple 12 arasındaki yayı tam ortadan bölen doğru kuzey-güney doğrultusunu gösterir.
Evet bakın çocuklar, şurada akrep doğuyu gösteriyor. Tamam mı? Peki biz akrebin 90 derece çizen çizgiyle şöyle çizdiğimizde şurada bir dik üçgen oluyor 90 derece. Bunun arasına bir yukarıdan aşağı doğru bir çizgi çizdiğimizde burası kuzey, alt taraf güney. O zaman çocuklar şu taraf bakın şu taraf doğu ve bu taraf batı diyoruz. Anlaşıldı mı?
Saatimiz pusula görevi görüyor. Pusulamız yok, saatimiz de yok. Yine güneşten yararlanarak yönümüzü bulabiliriz. Bir dal parçasına ve iki taşa ihtiyacımız var. Dal parçasını toprağa saplayalım. Dal parçasının gölgesinin ucuna taş koyalım. 15-20 dakika sonra dal parçasının gölgesini kontrol edelim. Bir taş da buraya koyalım. İki taşın arasını çizelim. Doğu batı çizgisini çizmiş olduk. İlk koyduğumuz taş batıyı, ikincisi doğuyu gösterir. Egeciğim, harika hazırlanmışsın. Kutlarım seni. Arkadaşların da doğada yön bulmayı çok güzel öğrendiler. Teşekkür ederim öğretmenim.
Evet, devam edelim.
Verilen boşluklara uygun sözcükleri sürükleyin.
Çocuklar, güneş nereden doğar? Doğudan. Peki, nereden batar? Batıdan. Devam edelim. Evet.
Verilen boşluğa uygun sözcüğü sürükleyin.
Çocuklar, pusula bir yön bulma aracıdır. Devam edelim. Ağaçların yosun tutmuş tarafları,
Verilen boşluklara uygun yön adlarını sürükleyin.
kuzey tarafıdır. Karıncaların yuvalarının girişi neydi çocuklar? Güneydi. Evet. Kutup yıldızı daima nereye gösterirdi? Kuzeyi gösterirdi. Ve pusulanın kırmızı ucu bize her zaman kuzeyi gösterir demiştik. Pekala. Şu an konumuz gerisi devam ediyor. Pekala, bir konu anlatımı yaptık. Konu testine başlayalım çocuklar. Umarım düzgün olur. Güneş, belki çocuklar burada kelime hangisi buraya yazmamız gerek? Güneş doğudan doğar dedik, değil mi? O zaman cevabımız ne olması lazım? A şıkkı olması lazım. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yuvası yön bulmamıza yardımcı olur? Ne demiştik? Karınca demiştik. Yine A şıkkı dedik. Bulutsuz bir gecede yönümüzü hangisine bakarak buluruz? Hatırlarsanız kutup yıldızı demiştik. B şıkkı. Diğer adı da demir kazıktı. Aşağıdakilerden hangisi farklı yön gösterir? Kutup yıldızı kuzeyi. Ağaçların yosun tarafı kuzeyi. Karıncaların yuvalarının girişi çocuklar güneyi gösterir demiştik. Hangisi yön bulmak için kullanılmaz? Saat kullanılır. Pusula kullanılır. El feneri kullanılmaz diyoruz ve dersimizi, sınavımızı bitiriyoruz. Pekala. Devam edelim. Pekala çocuklar. Bunu kapatıyoruz. Çıkalım buradan. Yeniden konumuza dönelim. Konuya döndüğümüzde evet, konumuz bu kadar yeter. Ben şimdi size peki şimdi size yeniden biz kendi okulunun kitabından başlayalım. Burada bir durduralım bakalım. Burada bir oyun ders kitabı bitirelim.